Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mümin erkekler ile mümin kadınların inanç ve takva temelinde birbirleriyle yardımlaşmaları, kardeşliğin bir gereği olarak zikredilmektedir. Bu yardımlaşma, bireysel ve toplumsal hayatta iman ve takva ilkesinin egemen olmasını sağlamak için gerekli görülmektedir. Nitekim bu amaçla bir araya gelen kimselere Allah'ın rahmet edeceği belirtilmektedir. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği kimseler bunlardır. Oruç ve Kur'an ayı olan Ramazan, pek çok konuda Müslümanı eğiten önemli bir zaman dilimidir. Açlık ve susuzluk gibi bedeni arzulara karşı direniş, dayanma gücü kazandıran oruç, aktif bir sabır eğitimidir. Aynı zamanda oruç ibadeti, bireysel ve toplumsal hayatı disipline eden, nefsin haz ve isteklerinden uzak tutan bir irade eğitimidir. Abdullah İbni Abbas'tan rivayet olduğuna göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Resulullah insanların en cömertiydi. Ramazan ayında Cebrail aleyhisselam ile buluştuğu zaman daha da cömert olurdu. Kendisi her gece Ramazan'da Cebrail aleyhisselam ile buluşur, karşılıklı olarak onunla Kur'an okurdu. Şu bir gerçek ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır konusunda son derece hızlı esen rüzgardan daha cömert idi. Mümin erkekler ile mümin kadınların inanç ve takva temelinde birbirleriyle yardımlaşmaları, kardeşliğin bir gereği olarak zikredilmektedir. Bu yardımlaşma, bireysel ve toplumsal hayatta iman ve takva ilkesinin egemen olmasını sağlamak için gerekli görülmektedir. Nitekim bu amaçla bir araya gelen kimselere Allah'ın rahmet edeceği belirtilmektedir. Allah Subhanahu ve Teala Tövbe suresi yetmiş birinci ayette şöyle buyurmaktadır. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği kimseler bunlardır.
İslam beş şey üzere kurulu olup onlardan biri zekattır. Zekat dinimizde farz amellerden sayılır. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde namaz ile zekat bir yerde gelir, bu ise zekatın öneminin büyük olduğuna delalet eder. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. Allah'ın lütuf ve ihsanından verdiği nimetler konusunda cimrilik edenler, bu cimriliğin onlar için hayır olduğunu sanmasınlar. Hayır, öyle değil. Bilakis onlar için şerdir. Cimrilik ettikleri şey, kıyamet gününde bir bağ olarak boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'a aittir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. Kulların sabahladığı her gün mutlaka iki melek yeryüzüne inip birisi, Allah'ım malını infak eden kimseye verdiğine bedel olarak mal ver diye dua eder. Diğeri de, Allah'ım malını infak etmeyen kimseye vermediğine karşılık olarak malını telef et diye beddua eder. Ey yedi kat sema, yedi kat arşın sahibi olan Allah'ım! Şeytanların bağlandığı, rahmetinin sağanak sağanak yeryüzüne yağdığı bu mübarek ayda, Kur'an'ı gözümüzün nuru, kalbimizin baharı eyle. Allahümme amin. Kıymetli kardeşlerim, zekat, fitre ve şer'i meseleler ile ilgili sorularınızı sıfır beş yüz elli bir sıfır yirmi yedi kırk dört otuz beş numaralı hattımıza yönlendirebilirsiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun.